Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PewDiePie'ın oyununu oynuyoruz. P PewDiePie Legends of the Brofist oyununu oynuyoruz. Yeni oyun diyeceğim direkt. Zaten başka bir seçenek mi var yani? Arkadaşlar işte izlediğiniz için teşekkürler. Her zaman gibi hoşçakalın. Harika, yeni bir video var. Son videom kaç defa izlenmiş acaba? Terbiyesiz. Ekmeğin aranası olmuş lan. Neyse. Sıfır izlenmiş. Ha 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 ha. Bütün hayranlarım bizim oldu. Şimdi sıra sana geldi. Lanet olası variller. Beni asla yakalayamayacaksınız. Topla topla. Topla gel, topla gel. Ne oluyor? Mariza'yı bulmam gerekiyor. Onun iyi olduğunu görmeliyim. Lan terbiyesiz misin sen lan? Oyunun şu tarafı, şu kontrol tuşuyla eğilebiliyoruz. Şöyle ilerleyebiliyoruz, geri yapabiliyoruz. Şurada şu yana da şuraya da tıklayınca şey oluyor. Zıplıyoruz. Kardeşim çıkın lütfen. Tabii ki de tüm altınları toplayarak canınızı sıkmayacağım. Şunu alıp gideceğim. Ama ilk önce şunları da almam lazım. Ay şurada para var. Tamam, artık Mariza'yı alabiliriz. Mariza mıydı bunun ismi? Ya yere düştüm, dur. Hayır. Hemen arkadaşlar. Oyunun içinde bu karakterlerin tümünü, köpekleri falan hepsini bu yerlerden çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Can yok mu? Can lazım. Ah. Şunu alayım. Köpüşlerden birisi mi o? Ben köpüşleri almaya gidelim mi? Oo, combo yaptım. Bunlar o yuvarlanan varil. Yuvarlanıyor böyle manyak manyak. Ya bu evi delip geçtiniz oğlum. Ev kaç bin T L'liktir la.
Ah olmadı bu. Lan fotoğrafını niye çekiyorsunuz? Anam küçük varil. Küçük manyak varil. Al şu köpeği. Öbür köpeği de alacağız hadi. Lan bunun iki tane köpeği yok muydu? Kanka ver onu ya. Canı alamadım ya. Oha bu ne işi? Bu ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun? Kıyamam sen anam. Bir tane küçük bebe doğuruyormuş. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar deyip duruyorum. Daha nereye gidiyoruz? Daha daha nereye gidiyoruz? Oo. İyi hareketler yapıyorum ama. Ya git küçük. Oo bayağı bir şey çıktı bundan. Ah zıplayamadım ya. Ha, bir köpeği de bulduk. Son bir eşya kaldı. O da neyse artık. Ya bir git sen, bir saattir dolanıyorsun etrafta ya. Arabanın anahtarını da bulduk. Barrel King. Zırr diyor. Ha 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 ha. Koşmanın bir anlamı yok. Bütün hayranlarınızı ele geçirdim ve yakında efsanevi Brofist benim olacak. Efsanevi Brofist mi? O da nedir? Ne? Bilmiyor musun? Ne kadar acıklı. Ama boş ver, minyonları seni ele geçirecek ve efsanevi Brofist'in gücü benim olacak. Hadi Put, hayranlarını kurtarma, kurtarman gerekecek. Ama böyle mi gidiyorsun? Ana manyağa bak. Neyse.
Bildiğime göre başka karakterler de var. Mesela Mariza, mesela bu adam, bu adam falan. Ben birkaç tane karakteri açmıştım, o yüzden biliyorum. Mesela şu adamı da açacağız. Ama ben tabii ki de PewDiePie kullanıyorum. Zor olsun zorlukta. Hadi bakalım arkadaşlar, kaç dakika olmuş? altı dakika. Biraz sonra bitiriyorum videoyu, evet. Sevdiyseniz beş like gelsin hadi. beş like, beş like gelirse sevdiniz demektir. Aha bu Barrel, Barrel King mi öyle bir şey? Ya yo, General Baril'miş. Atla arabadan arabaya, atla arabadan arabaya, atla arabadan arabaya. Arkadaşlar bu arada bunda sakın şeyleri, paraları toplayacağım diye, ah paraları toplayacağım diye acele etmeyin. Acele edersiniz zaten bu oyun paralı diye biliyorum. Bak şu alana girdiğim zaman ah gebermeye başlıyor. Ne oluyor? Canım yok canım. Al. Hızlı olmanız lazım. Ah be, kafayı vurdum. Ah, köpek kendini feda etti benim için. Öbür köpek de kendini feda etti benim için. An köpeklerim öldü be. Ah. <laughs> Tamam. Şu bölümü yapayım, videoyu kapatacağım zaten. Çok uzun sürmesini istemiyorum. Sonra da abone olmuyorsunuz. Hı, hadi bu seferki uzun olsun. Bundan sonra uzun yok. Ah, kafa attım bildiğin orada ya. Allah, ben iğrenç oynuyor olabilirim. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.